Bu videoda bir babanın çocuğuyla nasıl ilgilendiğini ve annesi yokken ona nasıl baktığını göreceksiniz. Çocuğun annesinin bazen işi çıkıyordu ve bu yüzden de çocuğu eşine emanet etmesi gerekiyordu. Pek çok babanın çocuk bakmakla ilgili yeterli tecrübesi yoktur. Bu yüzden de bazı gariplikler sergileyebilirler. Bu da bazen komik görüntülere yol açabilir. Çocuğun babası bir çocuğa bakmaktan pek anlamazdı. Çocuğun bezini değiştirmeyi, ağladığı zaman onu sakinleştirmeyi, onu uyutmayı veya eğlendirmeyi bilmezdi. Kadın da eşi çocukla ilgilenirken hiçbir şeyden şikayet etmediği için biraz kuşkulandı. Çünkü çocuğun hiç sakin durmadığını, sürekli ağladığını ya da bir yerlere koşuşturduğunu biliyordu. Ayrıca kadın, çocukla eşi ilgilendiği zamanlar çocuğun çok daha uslu davrandığını fark etti. Çocukla baba arasında özel bir bağ kurulmuştu ve çocuk ondan ayrılmak hiç istemiyordu. Bunun üzerine kadın da eşi çocukla nasıl ilgileniyor görmek için gizli bir kamera kurdu. İşten döndüğünde de kameranın neler kaydettiğini görmek için odasına çekildi. Gördüğü şeyler onu çok şaşırtmıştı. Kadın evden çıkar çıkmaz eşi oyuncakları kutudan çıkarıp yere attı. Sonra da tişörtünü çıkardı ve çocuğun da tişörtünü çıkarıp birlikte oynamaya başladılar. Birbirlerini çok iyi anlıyorlar ve çok iyi zaman geçiriyorlardı. Baba çocuğun karnını gıdıklıyor, bu da çocuğun çok hoşuna gidiyordu. Sonra da babası çocuğun oyuncaklarla istediği gibi oynamasına izin vermişti. Arada sırada onunla konuşuyor, ona güzel anılarını anlatıyor ve birlikte televizyon izliyorlardı. Çocuk babasıyla birlikte çok eğleniyordu ve kadın bunu görünce gözlerine inanamadı. Daha da şaşırtıcı olan eşinin çocuğa oyuncakları kutuya geri koymayı öğretmesiydi. Çocuk tüm oyuncakların ait olduğu yeri öğrenmişti ve oyuncakları özenle kutuya geri koyuyordu. Kadın eve döndüğünde ise evde hiçbir dağınıklık yoktu ve tüm gün oyun oynamaktan yorulan çocuk uyuyordu. Eşi çocukla çok iyi ilgileniyor ve ona yeni şeyler öğretiyordu. Ardından kadın bu kamera görüntülerini Instagram ve Facebook hesaplarında paylaştı. Bu video binlerce beğeni ve yorum aldı. Babanın çocuğa gösterdiği ilgi ve özellikle de oyun oynama vakti geçince çocuğun oyuncakları kutuya koyması herkesin ilgisini çekti. Bu video sosyal medyada yayıldı ve çok daha fazla kişiye ulaştı. Baba çocuğuyla özel bir bağ kurmuş ve çocuğun tüm yükünü anneye yüklemiyordu. Her ne kadar babanın bazı konularda eksikleri olsa da bu eksikliklerini gidermek için yaratıcı çözümler oluşturuyordu.